Öncelikle formumuza 2 adet group box ekledim. Group box 1, group box 2. İlk group box'ın içerisine bir adet label, dosya adını yazdırmak için, daha doğrusu dosya adı yazmak için. İkinci label'ımı da aynı şekilde hemen yanlarına birer tane text box ekledim. Bir buton ekledim yolu seçtirmek için. Bir buton daha ekledim oluşturabilmek için. 3 adet de radyo buton ekledim. Bunlar oluşturulacak olan dosyanın yolunu, daha doğrusu hangi formatta kaydedileceğini, oluşturulacağını belirleyecek. Docx formatında, XLSX formatında, PPTX formatında. İkinci group box'ım içerisinde de bir adet list box'ım var. Klasör seç butonum var. Klasör seç butonuma tıkladığımda seçilen klasörün içindeki görseller, daha doğrusu image isimleri list box'ta gözükecek. Resmi göster dediğimde buradaki picture box'ta gösterecek. İleri ve geri git butonu oluşturdum. Bu butonlarla da ileri git ve geri git işlemlerini yaptıracak. Forma bir adet folder browser dialog ekledim. Bir adet de image list ekledim. Image list ile birlikte picture box'taki resimlerim görüntülenecek. Kodumuza geçelim. Öncelikle buton 1, yani şu yolu seç butonuna tıkladığımızda yapılacakları seçeceğiz. Onun için öncelikle string türünde değişkenlerimi belirliyorum. Dosya adı, dosya yolu, dosya uzantısı adında. Dışına belirlememin sebebi bu değişkenleri diğer yerlerde de kullanacağım için en başta dışta belirliyorum. Ardından if diyorum. Eğer folder browser dialog 1 nokta show dialog Yani klasör seçildiyse dialog result nokta seçildiyse dosya yolu seçilen klasörü dosya yoluna atamak için dosya yolu diyorum. Folder browser dialog 1 nokta selected path deyip ardından seçilen dosyayı text box'ımın içine yazdırıyorum. Dosya yolu. Ardından buton 2 yani oluştura tıkladığımızda yapılacak işlemler için buton 2 click diyoruz. Üzerine çift tıkladığımızda kod kısmı açılıyor. If diyoruz. Eğer string eğer seçildiyse eğer boş değil ise is null empty, evet, text box 1 nokta text diyoruz. Eğer boş değil ise yani dosya seçilmiş ise dosya adı eşittir textbox 2 diyorum. 2 nokta text diyorum. Textbox'a yazdırmak için dosyanın adını textbox 2'de yazdığımız dosyanın adına göre oluşturacak. Çünkü ardından dosyayı oluşturabilmek için stream writer diyeceğiz. Pardon. Stream writer sv eşittir file nokta create text dosya yolu artı Ters slash slash artı dosya adı artı dosya uzantısı. Yani bu bize klasörümüzü verecek. Bir klasör oluşturacak, dosya oluşturacak. Dosya uzantısı. Ardından oluşumu kapatmak için close diyoruz. Ardından message box ile birlikte bir mesaj yayınlıyoruz. Message box nokta show oluşturuldu bilgilendirme virgül message box buton nokta ok virgül message box icon message box icon nokta information nokta virgül. Tam tersi durumda ise else message box'ta nokta show bir yol seçiniz diye mesaj versin istiyoruz. Tamamdır.
Ardından radyo butonlarımız için işlem yaptıracağız. İlk radyo butonumuza tıkladığımızda docx olarak kaydetmesini istiyoruz. Bu yüzden dosya uzantısı eşittir doc, daha doğrusu nokta docx olarak kaydet diyoruz. Noktalı virgülümüzü ekliyoruz. Aynı işlemleri diğerleri için yapıyorum. Kaydet oluşturulacak dosyanın uzantısına göre ayarlıyoruz. Burada XLSX diyoruz. Üçüncü radyo butonu tıkladığımızda da PPTX olarak kaydetsin istiyoruz. Pardon, şuradan nokta koymayı unutmuşum. Kaydetme şekline göre nokta PPTX. Üst kısımla, yani birinci group box'la işimiz bitti. Şimdi diğer group box için işlemleri yapacağız. Hemen aşağı indirelim. Buton 3 yani klasör seç butonuna tıkladığımızda string türünde seçilen adında bir değişken tanımlıyoruz. Ardından folder nokta description bir tanımlama yapıyoruz burada. Bir klasör seçiniz. Ardından pencereyi açtırmak için folder browser dialog browser nokta show dialog diyoruz. Ardından seçilen yolu seçilen diyoruz. Eşittir. Seçilen yolu seçilen adı verdiğimiz değişkene atıyoruz. Selected path diyoruz. Ardından nesne türetmek için directory info diyoruz. Dizin bilgisi eşittir directory info seçilen diyoruz. Nesne türetiyoruz. Ardından oluşturduğumuz dizin bilgisini kullanarak dosyaları getirmesi için file info köşeli parantez dosya bilgisi eşittir dizin bilgisi nokta get files diyoruz. Ardından listbox 1 deyip listbox'ın veri kaynağına dosya bilgisini atıyoruz. Listbox 1 nokta data source, evet, eşittir dosya bilgisi. Ardından label 3'te bunu yazdırıyoruz. Seçilen Tamamdır. Buton 3 ile ilgili kısmı tamamladık. Buton 4 resmi gösterebilmesi için kısmı tamamlamamız lazım şimdi. Onun için private list string image files ismini verelim. Resim dosyaları eşittir new list string. Burada resim dosyalarının yolunu depolamak için bir liste oluşturuyoruz. Ardından yine private int current index adını current index eşittir -1 diyoruz. Görüntülenen resmin listeye göre indeksini tutmak için ardından buton 4'e tıklandığında Picture Box'ın image'i Picture Box'ta göstersin. Image nokta from file label 3 nokta text artı dosyanın içerisindeki seçilen dosyanın içerisindeki resimleri Picture Box'ta görüntülemek için kullanıyoruz bu kısmı. Text artı list box 1 nokta text diyoruz.
Bu kısımda tamam. Görüntüledikten sonra buton 5 ve buton 6, yani klasörün içindeki resimlerin ileri ve geri hareket et, yani gezinmek için buton 5'e tıkladığımızda geriye doğru, buton 6'ya tıkladığımızda ileriye doğru hareket edecek. Eğer listbox 1 nokta selected index büyüktür sıfırsa listbox 1 nokta selected index azalt diyoruz. Ardından kodlarını en son yazacağımız bir metot oluşturduk. En sona o metodu da burada kullanıyoruz. Metodumuz klasör index listbox 1 nokta selected select index aynı işlemin tam tersini bu sefer buton 6 için yapıyoruz. Eğer listbox 1 nokta selected index küçüktür listbox 1 nokta items nokta count eksi 1 ise selected index arttır, klasör index Listbox 1 nokta selected index. Noktalı virgül koymayı unutmayalım. Ardından string türünde klasör adı verdiğimiz bir değişken oluşturup değişkene listbox 1 nokta items index index nokta toString diyelim. Ardından picture box'ın içindeki image'ler picture box'ın içerisinde görüntülemek için image nokta from file seçilen dosyanın içerisindeki image'leri picture box'ta görüntülemek için label 3 nokta text artı artı klasör. Current index'i indekse eşitliyoruz. Listbox 1 nokta selected index'i indekse eşitliyoruz. Kodumuzda bir sorun yok. Bu kadar.